Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine aynı rota Ankara-Antalya ama farklı bir araç. Gördüğünüz gibi Kia Niro EV ile aynı rotayı kat edeceğiz. Ankara'dan Antalya'ya gideceğiz. Saat 8'e geliyor. Sabah saatlerinde 8 gibi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım tüketim değerleri, yolculuk mesafesi, şarj işlemleri açısından neler değişecek, nasıl farklılıklar olacak, onları hep beraber yolda detaylarıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sürüş bilgileri sıfırlanmış durumda. Yolda bakacağız. 388 kilometre menzil veriyor şu an araç. Afyon'da İkbal Termal Oteli navigasyona hedef olarak girdim. Burada E şarjın hızlı şarj istasyonlarını kullanmayı düşünüyoruz. Şu anda şarj seviyemiz %89. %89 ile ve saat gördüğünüz gibi 8 olmak üzere. 8 gibi Ankara'dan yola çıkıyoruz. Rota aynı. Yani Ankara-Antalya. Bunu defalarca daha önce yaptık. Birkaç kez de videosunu da çekmiştim. Ama bu kez araç farklı. Hyundai Kona. Uzun menzilli Kona. 64 kWh Kona ile çok rahat gidilip gelinen bir rota idi. Bildiğiniz gibi. Birçok elektrikli araç bu rotada Afyon'dan sonra Isparta'ya uğramak durumunda kalırken, Burdur üzerinden Antalya'ya inemezken, yani Isparta'da tekrar şarjlanmak ihtiyacı duyarken biz Afyon'da %80 şarjla rahat bir şekilde yola çıkabiliyorduk, devam edebiliyorduk bildiğiniz gibi ve Burdur üzerinden daha düzgün bir yoldan Isparta'ya inebiliyorduk. Bu araçla da aynı şekilde hareket edebileceğimizi tahmin ediyorum. Bakalım, yani rota aynı. Ancak araç farklı. Şu an yola çıktık. Gördüğünüz gibi 387 kilometre menzille ortalama tüketim değerlerimiz birazdan oluşmaya başlayacak. Onları sizlerle paylaşmaya başlayacağım. Saatlik rapor vermeye çalışacağım bu araçta da %89 bataryayla İkbal Termal Otel tesislerine doğru, Afyon'a doğru yola çıktık arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şu anda Yaşamkent Kavşağı'ndan Eskişehir yoluna çıkıyoruz. Biraz daha mesafemiz, süreler netleşti. O yüzden şimdi bu arada kısa bir size rapor vereyim dedim. Bir kere 11 kilometreden fazla geldik. Genelde yokuş aşağı geldiğimiz için şarj seviyemiz %89'da hala. İkbal Termal Otel'e 234 kilometre mesafemiz kaldı. Araçta 386 kilometre giderim diyor. Şu anki şarj seviyesiyle. Yani sorunsuz bir şekilde. İkbal Termal Otel'e gideceğiz. Orada bir %80 seviyesinde bir DC şarj yapmayı düşünüyorum. O şekilde yola devam etmeyi düşünüyorum. O da yeterli olacaktır Antalya'ya varmak için. Dediğim gibi daha önceki rota aynı, araç farklı. Ortalama hızımı, cruise kontrolümü 105 km saate ayarlayacağım. Aynı şartlarda, aynı rotayı bu defa uzun menzilli Kona'dan sonra bu defa da Kia Niro EV ile gideceğiz. Ve bakalım tüketimler ne olacak, varış süremiz ne olacak? Sizlerle birlikte bunu göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yola çıktık. Eskişehir yoluna çıktık. Sabah saat 8'i çeyrek geçiyor. 8'de evden yola çıkmıştık. Varış süremizi de buna göre sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda durum bu şekilde. İşte Otonom sürüşümü başlatayım. Cruise kontrol devreye alayım izninizle. Şu an 85, 90, 100, 100, 105 olarak da hemen seyahatin başından şurada gördüğünüz gibi ayarladım. Otonom sürüş devreye girdi. Orada gördüğünüz gibi. Evet, önümüzdeki arabayla mesafe koruyor. O yüzden onu slow sinyal verip ilerliyorum. Evet, ilk 45 dakikada Polatlı'ya girdik arkadaşlar. Yaklaşık 65 kilometre yol geldik. Hatta pardon 55 dakika olmuş. %79 şarjımız var. 342 kilometre menzilimiz var. 180 kilometre Afyon'a mesafemiz var. Ortalama tüketim 12.5 kWh 100 km o seviyelere oturdu. Şu an Polatlı'nın içinden geçip yola devam edeceğiz. Sivrihisar tarafına. Şu an her şey normal gidiyor. Afyon tarafında şarj için bu defa herhangi bir rezervasyon yapmadım. Çünkü istasyon sayısı epey fazla. Bu defa e-şarjla şarj yapmayı planlıyoruz. Bakalım, e-şarjda zaten bir rezervasyon sistemi yok. Evet, Polat'tan çıktık arkadaşlar. Şarjımız %78. Yani ilk %10'la 70 kilometre geldik gibi görünüyor. Ortalamada 12.2 kWh 100 km diye tutturduk. Bu hesaba göre aslında tam şarjla neredeyse 700 kilometre gidebiliyor olmamız lazım ama tabii böyle bir durum yok. İlk ayak bildiğiniz gibi yokuş aşağıydı. Artı düşük hızlardaydı. İlk kısımda tüketimimiz epey düşük oldu. 9 kWh 100 kilometrelere kadar düştü. Hatta yokuş aşağı indiğimiz kısımlarda sıfır olduğu kısımlar da vardı. O nedenle bu biraz aldatıcı oluyor. Yani %10 şarjla 70 kilometre geldik ama yolun devamında bakacağız. Sizlerle beraber Polatlı'yı geçtik. Yola devam ediyoruz. Yolun ilerleyen kısımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi hızımız 105 arkadaşlar. Otonom sürüşle ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Önümüzde de şöyle bir viraj var. Bunu nasıl aldığını bakın, el tutmuyorum. Sizin görmenizi istedim. Şu an bu virajı kendisi alıyor. Hatta daha sonra da tekrar bir zıt yöne bir viraj var. Zikzak bir viraja girdik. Gördüğünüz gibi hızımız da 105. Evet. Burası biraz daha sert. Hala kendi alıyor. Kendi alıyor. Biraz korkutucu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu zigzag virajı 105 km hızla çok başarılı bir şekilde aldı arkadaşlar, siz de gördünüz. Yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk bir saatin verilerini paylaşalım. Saat 9 şu an gördüğünüz gibi. %75 bataryamız var, 320 km menzilimiz var ve Afyon İkbal ile 158 km mesafemiz var. Toplam 87 km yol geldik. Ortalama tüketimimiz 12.8 kWh 100 kilometrede. Ortalama hızımız cruise kontrolden 105'e ayarlı durumda gördüğünüz gibi. Şimdi araç hakkında da kısa bir bilgi vereceğim. Bu araç 64 kWh bataryalı uzun menzilli Kona'nın kardeşi aslında. Tasarım daha 3 ay önce Avrupa'da lanse edildi. Kia Niro EV araç bildiğiniz gibi ve hızlı bir şekilde de Kia Türkiye bunu Türkiye'ye getirdi. Ben de aracımı satıp, ev almak amacıyla aracımı satıp sonra ev işi olmayınca hızlı bir şekilde buna döndüm ve kısmet oldu bana da bir tane bu araçtan. Şimdi aslında dediğim gibi Kona'nın <clears throat> kardeşi. Sadece bazı tasarım öğeleri güncellenmiş durumda. Aslında baktığınız zaman aynı sürücü ekranı, aynı multimedya ekranı mevcut fakat tek bir ekran görüntüsü verecek şekilde tasarımla birleştirilmiş durumda. Onun yanı sıra şu kısımda klima ve navigasyon arasında geçiş yapacağınız bir dokunmatik bir akıllı bir menü sistemi mevcut burada. Onun dışında burada vites seçici, aracın start stop tuşu, koltuk ısıtmalar, soğutmalar, direksiyon ısıtmalar gibi tuşların olduğu bir kısım mevcut. Yan tarafta standart kapı kilitleme açma, ayna ayarlama gibi şeyler mevcut. Koltuklar, sürücü ve yolcu koltuğu elektrikli. Bunda iki kişiye kadar hafıza da mevcut arkadaşlar. Direksiyonda yine standart. Direksiyon da tabii yeni bir tasarım diline sahip. Hem medyanın kontrol, müzik, radyo kontrolleriyle ilgili, ses açma, kapama, telefon kontrolleriyle ilgili kısımlar. Hem cruise kontrolün ayarlanması, hız ayarlanması, aradaki mesafenin ayarlanması ile ilgili kısımlar ve sürücü ekranının menü girişi, menü ayarları, otonom sürüş başlatma. Şurada da sürüş modu düğmeleri bulunuyor direksiyon üzerinde.
Gördüğünüz gibi tasarım öğeleri yenilenmiş. Daha güncel bir tasarım diline sahip bir araç. Kona'nın birebir kardeşi aslında dediğim gibi. Teknik özelliklerden de bahsedersek 150 kW önden çekişli bir motora sahip ön tarafta. Artı 64.8 kWh kapasitede kullanılabilir net kapasitede bir bataryaya sahip. Yani uzun menzilli Kona'ya denk. O da 64 kWh'ti. Burada 0.8 fazlası var. Anladığım kadarıyla 0.8 fark da sanıyorum bu araçlarda Kia CATL batarya üreticisiyle, yani dünyadaki en büyük batarya üreticisiyle çalışmaya başlamış. Onlarla bir paketleme yapmışlar. O da 0.8'lik bir fark, fazlalık yaratmış anladığım kadarıyla yeni tasarımda. Dediğim gibi 150 kW motor, 64.8 kWh batarya, 0-100'ü 7.5 saniyelerde, Kona'yla aynı özelliklerde, maksimum hızı 170 km/saat, 175 km/saatlere çıkabiliyor diyebiliyorum. Yine o kısımları aslında platform olarak Kona'yla aynı platforma sahiptir diyebiliriz. Araçla ilgili sormak istediğiniz bunun dışında sorular olursa lütfen yazın. Tek tek soruları cevaplamaya çalışıyorum. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saat oldu. Gömü'ye geldik şu anda. Gömü'den geçiyoruz. Batarya şarj seviyemiz %50'lerde. Menzilimiz 204 kilometre ve Afyon'a 59 kilometre kaldı. Aslında buradan baktığımızda %40 şarj ile 184 kilometre gelmişiz. Ortalama tüketimimiz de 14.6 kWh 100 kilometrede olmuş. Evet arkadaşlar, geçen sefer Kona'yla %40'la Afyon Kolaylı'ya varmıştık. 105 kilometreye sabit cruise control'da. Fakat bu defa Niro'yla bu %40'a ulaştık şu anda gördüğünüz gibi. Ve daha 33 kilometre yolumuz var. Afyon'a böyle bir farklılık oluştu. Aslında ortalama tüketim şu an en son rampa çıktık 15.8 oldu. Ortalama tüketim seviyeleri aynı. Yani Kona'da Afyon'a vardığımızda ortalama 15 kWh 100 kilometre bir tüketimle Afyon'a varmıştık. Bunda da büyük ihtimalle öyle olacak şimdi bu rampa indikten sonra Afyon'a vardığımızda. Fakat bir şekilde daha fazla tüketim oldu. Yani ben acaba batarya kapasitesi Bize söylendiği şekilde 64.8 kWh değil mi? Ya da 64.8 kWh ama işte CATL'e geçtiler. Yeni bir batarya hücresi firması. Yazılımla acaba ilk etapta kapasite bir miktar sınırlandırılmış olabilir mi? Şu anda araçlar yeni biliyorsunuz. Yolda araçlardan veri toplayıp bu kapasiteyi önümüzdeki dönemde yazılımla aşmayı mı planlıyorlar? Öyle bir farklılık mı var? Bilemiyorum. Aklıma öyle şeyler gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, bakın şarjımız %39'da. 220 km yol geldik ve 15 kWh 100 km tüketim var. Bu değerlerle basit bir hesap yaparsak aslında ortalama tüketimimiz 15 ise 100 kilometrede 400 kilometrede bir 60 kWh batarya tüketiriz. Bu araçta %50 ile şarjla 220 kilometre geldim diyor. Yani %100'de 440 kilometre gidecek bu tüketim seviyelerinde. Hesap tutuyor o zaman. Yani 400 kilometrede 60 kWh, 20 kilometrede de 63 kWh gibi bir şey tüketmiş olacak. Yani batarya kapasitesine aşağı yukarı ulaşıyoruz aslında. O açıdan da mantıklı, hesap mantıklı. Kapasitede bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, biraz önce Afyon'u geçtik ve İkbal Termal Otel tarafına dönüyoruz şimdi. Afyon Alışveriş Merkezi'nin hemen yanında oluyor. Şu karşıda da Kolaylı'yı görüyorsunuz. Yani sağda Afyon, onun yanında İkbal Termal Otel. Bu köprünün sol tarafında da Kolaylı. Kolaylı tarafında Zes'in şarj istasyonları var. İkbal'de ise E-şarjı kullanacağız birazdan. Şimdi İkbal Termal Otel'e doğru dönüyoruz gördüğünüz gibi. Şu an istasyonda boş gördüğünüz gibi. Yanaşıp şarjı başlatalım sizlerle beraber. Şöyle direkt şöyle ortalayabiliriz de aslında. Evet arkadaşlar, Kia Niro EV ile bu sabah Ankara'dan yola çıktık, Afyon'a geldik. Afyon'da İkbal Termal Otel'de sizlerle beraber şarj işlemini başlatalım. E-şarjı kullanacağız burada. CCS tabancasına ihtiyacımız var. Evet, tabancayı oturttum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ekrandan kartımızı okutup şarj işlemini başlatalım.
Sanki başladı arkadaşlar. %32'yi gördüm. Evet, %32. Şarj işlemi başladı. Şimdi içeriden bakalım. Bir. Bu arada 919 kilometre olmuş. Aracın 1000 kilometresinde buradan çıkınca sizlerle beraber kutlarız inşallah. 40 dakika veriyor. %32. Evet. 40 dakika buradayız. Biz de bu süre içerisinde Afyon Alışveriş Merkezi'ni gezeriz. Starbucks'tan bir kahve alabiliriz belki. Bu süreyi 40 dakikamız var. %80 şarj edip buradan Burdur üzeri Antalya'ya devam edeceğiz arkadaşlar. Şarj sonrası görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, 35 dakika oldu. Şarja başladığımızda 40 dakika veriyordu. Bakalım bir 5-10 dakika önce geldik. Şu an gelen seslere göre de şarj devam ediyor gibi. Sizlerle beraber bakalım yüzde kaça kalmış. %32'de başlatmıştık. %80 için 40 dakika vermişti. Durum şöyle bir şey. Bir tane de yanımızda bizden sonra Zoe geldi. O şimdi sırasını bekliyor. Onlara söyledik 40 dakika sonra bizim işimiz bitecek diye. Şimdi bakalım. Evet, şarj işlemi devam ediyor gibi görünüyor. Aracın içinden bakmak daha rahat olabilir. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Yani 2 dakikası var diyor. Çok hassas aslında. %79'da şu anda da 44 kW'la şarj ediyor. Evet, 2 dakika sonra %80'ini tamamladığımızda çekeceğiz. Ve buradan Burdur üzeri başka bir yerde durmadan Antalya'ya yola devam edeceğiz arkadaşlar. Araçta dün seramik yapıldı. Güneş altında aslında daha da belli oluyor. Seramik bayağı güzel oldu. Yani seramik işleminde araba sıfır araç da olsa nakliye sırasında demir tozları, yabancı partiküller boya yüzeyine yapışabiliyorlar. Ve daha boya yeniyken bunun boyanın içine işlemesi gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunun önüne geçmek için öncelikle yıkamanın hemen ardından bir demir tozu temizliği yapılıyor. Demir tozu temizliğiyle demir yüzeye yapışmış olan demir tozları uzaklaştırılıyor. Bunun yanı sıra da ayrıca da demir tozu işleminden sonra da kil yapılıyor. Kil uygulamasıyla beraber kalan artık sökülmüş ama yüzeyden uzaklaştıramamış olan demir tozları ve diğer yapışmış olan, yüzeye yapışmış olan yabancı maddeler de yüzeyden uzaklaştırmış oluyor. Böylece boya Seramik uygulaması için hazırlanmış oluyor. Ama sonuç çok iyi oldu gördüğünüz gibi. Yani seramik uygulaması sonrası aslında boya tam rengine kavuştu. Boya yüzeyindeki demir tozu ve diğer yabancı maddeleri uzaklaştırmış olduk. Artı seramik uygulamasıyla da uzun süre bir koruma altına almış olduk. Evet, sanıyorum 2 dakikada tamamlanmış olabilir arkadaşlar. Yani biz bunları konuşurken evet gördüğünüz gibi şarj işlemi bitmiş. Yeşil yanıyor bu tarafta. Ben kabloyu çekebiliyorum çünkü aktif değil şu anda. Evet. Konnektörü yerine takıyorum. Şarj kapaklarımı kapatıyorum ve yola devam ediyoruz. İçeriden bakalım menzil durumumuza sizlerle beraber. Evet, gerçekten 40 dakikada %32'den %80'e şarj ettik. Şarj işlemi sonrası sizlerle beraber çalıştıralım aracı arkadaşlar. Çalıştırdık. <clears throat> 332 kilometre menzil veriyor. Evet arkadaşlar, araç %80 şarjda 330 kilometre verdi. Yolumuz da 290 kilometre civarıydı. O yüzden tekrar şarja taktık ve %89 şarjla Afyon'dan çıktık, İkbal'den. Şimdi bakarsak bir miktar yol geldik. 15 kilometre geldik yaklaşık olarak. 17 ortalamayla. Şu anda şarj seviyemiz %85'te. Ve menzilimiz 319 kilometre. Gideceğimiz yol 276 kilometre. Bir miktar evet, yani bu Ankara'dan Afyon'a gelirken de olan o %8'lik fazlalık Kona'ya göre bu segmentte de yine devrede, yani bir miktar hani bu araba Kona kadar ekonomik değil gibi görünüyor. O yüzden bakalım, yani bu kısım daha kolay aslında. Toroslardan aşağı doğru Antalya'ya varırken sürekli iniş olacak. Yani yolun son kısmı kolay olacak. Dönüş biraz daha şey, yani buradaki gidiş performansına göre dönüşte yola çıkacağımız şarj oranında, yani ben Antalya'dan %95 ile falan çıkıyordum. %15 ile falan Afyon'a giriyordum Kona'yla. Yani bunda kesin %100 falan çıkmak gerekecek herhalde. Antalya yolunda Ankara'dan Antalya'ya giderken 1000 kilometreyi tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın 999. 1000. Evet. İlk 1000 kilometresini sizlerle beraber yaptık. Kazasız belasız güzel günlerde inşallah Allah kullanmayı nasip eylesin. Bu arada yola çıkalı Ankara'dan 5 saat oldu. Afyon'da %89'a şarj etmiştik. Şu an %70 şarjımız var.
Ve 258 kilometre menzilimiz var. 209 kilometrede yol kaldı. Ortalama tüketim değeri 16.1 kWh 100 kilometrede. Klimamız açık Afyon'dan beri. Çünkü hava sıcaklığı 29 derece. Klima açık bir şekilde ilerliyoruz. İlk 5 saat bu şekilde ve sizlerle beraber de 1000 kilometreyi, ilk 1000 kilometremizi yapmış olduk arkadaşlar. Evet, Afyon'da %90'a şarj edip çıkmıştık. Şu anda %50'ye düştü şarjımız ve %50 şarjla 180 kilometre giderim diyor araç. %40 şarjla da 162,5 kilometre gitmiş oldu aslında Afyon'dan çıktıktan sonra. Ortalama tüketimimiz 16 kWh 100 kilometre gibi bir değeri oturdu. 2 saate yakındır Afyon'dan çıktığımızdan beri yoldayız arkadaşlar. Evet, 181 kilometre menzilimiz var ve 126 kilometre yolumuz kaldı. Bir sıkıntı olmayacak Antalya'ya varmada ama Antalya içinde de bir miktar ihtiyacımız oluyor. Evde şarj etme imkanımız yok, o yüzden bir miktar rezervle oraya ulaşmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, 7 saat oldu toplam Ankara'dan yola çıkalı. Afyon'dan yola çıkalıysa 250 kilometre oldu. Yaklaşık 2,5 saattir Afyon'dan beri yoldayız. Afyon'dan buraya 14.3 kWh 100 kilometre tüketimimiz oldu. Hala 124 kilometre menzilimiz var. Gideceğimiz yere 37 kilometre kaldı. Ve %33 bataryamız kaldı. %89'la başlamıştık. %33'e düştü. Evet, yani 7,5 saatte yine bu araçla da aslında 7,5 saat içerisinde şarj molası dahil Ankara'dan Antalya'ya rahat bir şekilde, konforlu, güvenli bir şekilde gelebiliyoruz. Bir miktar verim farkı var. Bir miktar, o da menzil az da olsa ufak bir etkisi oluyor. Benim hatırladığım kadarıyla Kona'yla en son 105 km ortalama hızla geldiğimizde Antalya'ya 12,5'lara kadar falan düşmüştü. Afyon'dan sonraki ortalama tüketim burada 14,5'larda falan seviyelerinde kaldı. Hava sıcaklığının da etkisi olabilir. Yani klimanın çalışma rejimi de farklı olabilir. Şu anki durumla o zaman arasında. Şimdi asıl kritik olan zaten Antalya'dan yola çıkıp dönüşte Afyon'a Burdur üzerinden tek şarjla ulaşmak. Çünkü benim Antalya'da evde şarj etme imkanım yok. Dışarıda şarj ediyorum. Dışarıda şarj edip gelince de işte anca bir %95'te falan yola çıkabileceğim ve ilk kesimlerde de bayağı dağlık bir şey var. Şimdi gelirken o avantajımızdı ama dönüşte bakalım. Ama iyi bir planlamayla Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani Kona'ya çok yakın araç. Kona'nın kardeşi. Bütün özellikleri Kona'ya çok yakın. Kona'nın daha güncel tasarlanmış bir hali ama menzilde ve tüketimde çok az farklılıkları var. Biraz daha tüketim seviyesi daha yüksek. Araç biraz daha büyük. O da menzile az etkisi, ufak bir etkisi oluyor. Biz Kona'yla bu yolu çok rahat geliyorduk. Bununla da hani biraz da alışmak gerekiyor herhalde aracı ama gelip gideriz ama daha tedbirli, daha hızlı, hızlarımıza, tüketimimize daha dikkat etmemiz gerekecek. Evet arkadaşlar, bir yol aynı dedik en başta Ankara'dan Antalya'ya ama araba bu sefer değişik. 64 kWh uzun menzilli Kona yerine, elektrikli Kona yerine bu defa yeni model, yeni Kia Niro EV ile Ankara'dan Antalya'ya geldik. Evet arkadaşlar, Antalya'da eve kadar da geldik. Yolda bir mezarlığa uğradık, girdik çıktık. Orası da var. Evet, Afyon'dan sonra toplam 300 kilometre tuttu. 13.7 kWh 100 kilometrede. Şu anda %24 şarjla buraya geldik. %30, %89'da çıkmıştık orada hatırlarsanız. Ve 102 kilometre menzilimiz var. Yani burada işimizi görecek kadar bir menzilde geldik. Sıkıntı yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Hyundai Kona elektrikliye göre Niro EV bir %5 falan daha, %5 %6 daha düşük menzile sahip. Tüketimi o oranda belki fazla. Ama hani bu %5'te çok büyük bir rakam değil. Peki arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.